Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü oyuncu Hande Soral, oğlu Ali'nin yeni görüntülerini sosyal medya üzerinden bizlere sundu. Artık 4 aylık olan Ali bebeğin sevimli halleri fotoğraf karesine böyle yansıdı. Ali bebeğin biraz daha büyüdüğü de gözlerden kaçmadı. Bebeğini kendisi büyüten güzel oyuncuya annelik de çok yakışıyor maşallah. Kendisi gibi ünlü oyuncu olan eşi İsmail Demirci ile mutlu bir evlilik sürdüren Hande Soral'a biz de en iyi dileklerimizi sunarız. Mutlulukları daim olsun inşallah. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.